Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dilay. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda daha karşınızdayız.
Ben de Buse.
Ee, yanımızda yanında arkadaşlarım ve daha doğrusu kuzenlerim var.
Kuzenlerim.
Hoş geldin Buse, hoş geldin Utku ve hoş geldin Yaren. Yaren kardeşim oluyor.
Hoş bulduk. Başlayalım mı artık?
Hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bu parkuru ben kendim kendi ellerimle yaptım, o kadar uğraşarak.
Aslında daha uzun olacaktı ama ben sabredemedim.
Daha uzun olacaktı, sabredemedikleri için e, bu kadarla yapmak zorunda kaldım. Evet, birinci bölüm Yavaşlık Diyarı'ndan başlayalım.
Hadi bakalım.
Evet, siz başlayın.
Hadi git Yara.
<laughs>
Ya! Troll yaptı.
Senin ölümünü izleyeceğim.
Ya siz buraya bunları niye koydunuz?
Bu sesin ölümünü izliyor. Oh, Utku! Utku oraya toprak koy.
Toprak koyun lütfen.
İzledim. Tamam.
Tamam, siz ölüp ölüp dirilin.
Sonra temizleyeceğim.
Ben geçiyorum. Hadi adios.
Ama ya!
Geçtim.
Ya, tamam tamam.
Evet, sıradaki bölümümüz ee, Büyük Ağaçlar Ülkesi'ydi galiba.
Toprak koyun. Toprak koy.
Daha bak.
Hadi Utku koy. Ha.
Hı.
İkinci bölüm Büyük Ağaçlar Ülkesi, hadi.
Tamam ben geçerim, bekle.
Bu parkur daha uzun olacaktı aslında ama şu
Aa!
var ya, şu gördüğünüz şahıslar. Hoş geldiniz.
Ben de geldim büyük ağaçlara ikisi.
Toprak koyun lan.
Büyük Ağaçlar Ülkesi. Biz geçelim o zaman.
Karalar. Toprak koyun dedim size. Aa!
Bakayım sütün krallığı.
Hii, düştüm.
<laughs>
Düştüm düştüm.
Hayır lan.
Ya bu ne ya? En nefret ettiğim yeri.
Onu bilerek yaptım. Buse nefret ediyor diye.
Ne diye tebrikler, parkuru bitirdiniz. Teşekkür ederim.
Allah Allah, sen bitirmedin bir kere, tamam mı? Oraya geçemedin, Allah Allah. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, hile yapıyorum. Hileci. Burası normalde sütun şeklinde görünüyor da ben de tekstür pack olduğundan dolayı bu şekilde.
Lan beni kurtar kurtar lan.
Ya zorluk açık mı Buse? Zorluğu kapat.
Kapatayım mı? Kapatayım.
Kapat tabii. Ben diyorum neden acıkıyorum.
Difficulty tamamen kapa kapalı.
Ya lan beni kurtarın. Ben yanıyorum ki.
Oh.
Evet, onların seslerini duyuyorsunuz.
Ya.
Ya benim bari toprak koyuyor.
Tamam. Ya. Mızmızlanma Yaren.
Ben de aldım aldım gel.
Yo! Yaşasın, bitirdim.
Buse.
Efendim şükür be.
Ana burada hile varmış.
Buradaki
Ya senin için de olmak toprak koydum.
şimdi olma.
Ne yaptın? Bu ne? Lea abla bu ne?
Heh, ben koymuştum.
Ne bileyim, bu ne? Buse bu ne?
Ben, ben onları seçemiyorum.
Aa değişti.
Ben o bölümü geçemiyorum.
Tuttum, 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 tuttum ama ya. Tutma, tutmuştum.
Ben o bölümü geçemiyorum. O bölüm sıkıntı.
Sıkınsız, sus, sus.
Ya niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun kardeşim?
Vurmadım. Vurmadım.
Kazandım.
Vurma abi ya, vurma vurma vurma.
Abi ne diyorsun kızım?
Geçtim, geçtim, geçtim. Ya ben niye geçemiyorum bu bölümü?
Bence geçmek zorundasın.
Evet.
Allah.
Aa, bitti, bitti, bitti.
Aa.
Ben bitiriyorum bir dakika.
Geliyorum, tamam geleceğim.
Ben bitiriyorum. Ben bitirdim, ben bitirdim, ben bitirdim.
Onları
Ya sen ne yaptın?
inanmam. Biz hile yapmadık yani, biz oraları geçtik.
Bak şu karaktere bakın. Can içinde çekişiyor, can çekişiyor. Vallahi vallahi.
Can içinde mi?
Neredesiniz?
Ben buradayım.
Nerede doğuyorsunuz?
Hep lavın içinde.
E geçiyorsunuz işte, geç. Bu, bu.
Kim bunları toprak yaptı?
Bilmiyorum, bir garip burası da.
Aa! Dila abla beni kurtar.
Bir şey söyleyebilir miyim? Başka bir parkur istiyorum. Ben bitirdim ben bu parkuru.
Allah! Kim bana ateş etti?
<laughs>
Aa, okey Dila abla.
Bunun altını kazmışlar anasını.
Allah! Ya, ya küstüm sana ya.
Ya düşüyorum.
Öldüreyim mi?
Tamam hadi alın, tamam mı? Artık bir şey olmayacak.
Öleyim mi? Ben ölüyorum. Ha.
Tamam.
Kendim öldüm bilerek.
Ben şimdi o zaman gidiyorum. Nerede kalmıştım? Burada kalmıştım.
Ben de orada kaldım.
Utku bağırma lütfen.
Ben de orada kaldım Dile abla.
Hani geçmiştin sen parkuru?
Ya bak.
Yalancı seni seni seni.
Hayır ama yapamadım ben onu. Yapamıyorum. Ben beceriksizim o konuda.
Seni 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 seni.
Ya Dile abla neden daha uzun yapmadık? Çok kısa bu. Çok iğrenç.
Neden acaba? Kimin, kim suçlu acaba?
Şu karaktere bakın, can çekişiyor.
Evet, çok yakında. Suçlu kimdir acaba?
Lan onlar ne?
Aa, düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Bu bende tekstür pek olduğu için böyle görünüyor.
Hı. Hı.
Çok saçma.
Çok yakında.
Ama ama Dile abla neden bu kadar kısa ya?
Ya sen ne?
Bu Buse, ben senin.
Ya ben niye o bölüm geçemiyorum lan? Utku ikimiz için bir dünyada bir yapsak kazanırız. Ya niye kaçamıyorum?
Öldüreceğim seni. Bu acıyı tadacaksın, tadacaksın.
Tamam bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Ha.
Yarın dünyasına girelim mi?
Deme bir şey. Hayır, parkuru bitireceğiz. Parkur videosu çekiyoruz gördüğünüz üzere.
Hayır arkadaşlar. Bence şey de yapabiliriz. Yarın dünyasına da girelim.
Ben giriyorum.
Bak Yaren çıkıyor.
Yarın hoşça kal o zaman. Ben bu parkuru bitirmem gerekiyor videosunu çekip.
Tamam bundan sonra gireriz biz de.
Ya niye ben bu, bu bölümü geçemiyorum lan? Ben sizi toprak ev yaptım.
Onur. Biz, biz video çekiyoruz.
Böyle kendi eve dönüyorum. Kaynağından kayamazsınız.
Ya bu çok zor.
Çünkü siz fakirsiniz ya.
Ha biz fakiriz Yaren.
Evet Yaren, biz fakiriz. Sen de fakirsin. Lan bu yünler bana ne hale geldi?
O benim yerlerim.
<laughs> Aa, bir dakika yan. <laughs>
Gülüyor Dilay ablam arkadaşlar, duyduğunuz üzere duydunuz mu?
Muhahaha. Vay kötülük.
Aa!
Ben şu bölümü geçemiyorum Dile abla.
Muhahaha. Utku şu anda kendi telefonumu bırakıp sana yardımcı ola- olabilecek durumda değilim. Ya düştüm. Tamam, siz şimdi beni bitirdim sayın, tamam mı arkadaşlar? Çünkü bu eğer ben bu şekilde olursa bu sonsuza kadar gidecek.
Evet arkadaşlar.
Sonsuz.
Hadi Dilay abla, Yaren'in dünyasına girelim.
Ben bunu neden yaptığımı anlamıyorum.
Yaren'in dünyasına girelim.
Kendime gıcıklığıma yapmışım. Sonsuza kadar sürmemesinden sürmemesi için
Ya niye geçemiyorum la?
burada bitiriyoruz.
Hayır bitirmiyoruz. Yaren'in dünyasına geçeceğiz şimdi.
Hayır, burada bitiriyoruz.
Ya geçelim lütfen.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmeyiz arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Hadi arkadaşlar daha gel.
Buse ile görüşmeyeceksiniz. Ee, bunu biliyorum.
Hayır görüşeceğiz. Ben bazen çekivereceğim onlara.
Tam o görüşecek. O bir, bazen çekivereceksiniz siz ona.
Hayır, hayır. Ben Dilay ablamla birlikte çekeceğim.
Çekiverecek o size. Bazen çekecek o benimle, neyse.
Ya ben bu bölümüne.
Arkadaşlar e, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Abone olmayı unutun.